Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sanırım bir ay oldu top açılımı yapmıyorduk. Bugün bambaşka bir oyuncu gelmiş ve top açılımı yapacağız hocam. Farkındaysanız bugün sadece siyah tişört yok, gömlek de var.
Okay. Para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Streams. KK2.
Niye gömlek de var? Ben çünkü az önce bir sınavdan geldim ve bu videoyu çekip tekrar başka bir sınava gideceğim. Biliyorsunuz ben staj ve formasyon eğitimi alıyorum. Orada biz de sınav görüyoruz arkadaşlar. Sınav gördüğümüz için de dedim hemen şu videoyu çekeyim gideyim. Bugün de farklılık olmuş olsun dedim. Karşınıza bu şekilde çıktım. Ve bugün bir tane adam var ki oyununu, futbolunu bir kenara koy, manyak. Çok sevdiğim bir adamdır kendisi. Hocam kim geldi? Bildiğiniz gibi Nesta geldi. Hocam Milan ikonlarını yanına kim koymuş? Bir tane Rijkaard, bir tane Ronaldinho koymuş. Hepsinin hakkında konuşacağız ve top açılımı yapacağız. Nesta'yı kadromuza katmayı düşünüyoruz. Katına kadar da sanırım <laughs> para yatıracağız. Hocam Milan kadromuza bakalım önce. Ben kurmuştum. Van Basten, Inzaghi, Gullit, Kaka, Rijkaard ve Maldini var Milan ikonları olarak elimde. Oyuncular harikulade. Ronaldinho bu kadroya yakışır mı? Yakışır. Belki Gerrard'ın yerine oynatırız. Nesta yakışır mı? Kesinlikle yakışır. Hocam Nesta oynatılır mı? Gücü nasıl? Özellikleri nasıl? İlk 11'e koyulur mu? Onlardan da bahsedeceğiz. Ama sizi bekletmeye gerek yok. Hemen top açılıma geçeceğiz. Bundan önce bir like at, abone ol, bildirimleri aç. Sen Nesta'yı çıkardın mı? Ya da kimleri çıkardın yorumlara yaz. Denedin mi? Onu yorumlara yaz. Erken çıkarsa deneme maçına giderim. Erken çıkmazsa deneme maçını daha sonraki videoya bırakırım. Çünkü hacı işimiz gücümüz var. Daha sınava gireceğiz. Sınav öncesi şu yaptığımıza bakar mısın? 1200 Minecraft var. Önce bunu harcayacağız. Nesta kimdir? Oynatılır mı? Onun öncesinde standart Rijkaard'ımıza bakalım. Rijkaard hakkında çok fazla video çektik. Çok fazla maçlar yaptık. Top açılımları yaptık. Aslında herkesin kafasında oturmuş bir adam. Rijkaard mı Vieira mı diye tartıştığımızda burada oyun tarzı orkestra şefi olduğu için, Vieira da yok edici olduğu için Vieira bir tık öne çıkıyor her zaman ama 96'lık Vieira, 97'lik Vieira tam o 96'lık Vieira etkisini yaratmıyor. 96'lık Vieira bambaşka bir düzeyde. Oynatılır mı? Kesinlikle oynatılır. Tek doz olarak Vieira'nız yoksa oynatabilirsiniz. Ya da Ludovik'leriniz varsa Marquinhos gibi, bak onun yok edici kartı var, Rice gibi. Onların yanında da kesinlikle Rijkaard oynatılır. Müthiş bir oyuncu. Bayılıyorum. Rijkaard'ı severim. Nereden severim? Hocam Galatasaray'ın hocası olduğu dönemlerde ben bu adama aşık olmuştum. Daha önceki maçlarını izledik. Hele de bu Van Basten Gullit döneminde, hele de üçün aynı anda gidip Ballon d'Or adayı olduğu dönemde ki Van Basten kazanmıştı. Böyle bir adam. Ronaldinho 80 numara. Bir önceki Ronaldinho geldiğinde 8 ay önce o kadar heyecanlıydım ki hiç uyumadım. Bu kartını almam lazımdı. Çünkü 80 numara Ronaldinho'su benim için bambaşkaydı. Milan Ronaldinho'su. Ronaldinho bende bir tık hayal kırıklığı yarattı. Çünkü olduğundan çok daha yavaş yapmışlardı. Hantal yapmışlardı. Bu adam oynatır mı? Kesinlikle oynatır ama boostlarsa oynatır. Şöyle söyleyeyim sıralamayı. Sıralamamız şöyle. Boostlanmamış Milan Ronaldinho'su yani bu. Legend Ronaldinho bundan bir tık iyi. Boostlanmış Milan Ronaldinho'su yani bunu boostlarsak Legend'dan bir tık daha iyi. Ama Barcelona Ronaldinho'su bunu gerçekten katlıyor. Ama çok yetenekli fakat diğer Ronaldinho'ya göre çok yavaş bir oyuncu. Klasik 10 numara olduğu için de göbek etkileri yaratır. Nesta manyak. Niye manyak? Futboluyla ilgili demiyorum. Bu adam psikopat. Aslında bu adam Lazio efsanesidir. 8 sezon Lazio'da oynadı. Milan'a gittiği para hocam o zamanın parası düşünün.
35,5 milyon. Paraya bak.
Para, money, money, money. Hep bu.
Şu an alınamıyor futbolcular bu paraya. O dönem bu adam 35,5 milyon verdi Milan. Bu adamın iki kusuru var hocam. Bir, takıntılı. Nasıl takıntılı? Hocam 13 numaralı forma takıntısı var bu adamın. Diyorlar ki lan uğursuz, kullanma hacı. Bu diyor ki yok ben 13 alacağım. Bunun uğursuzluğu nerede çıkıyor? Katıldığı 3 Dünya Kupası'nda da sakatlanıp 3'ünde de hocam yarıda terk ediyor. O yüzden Dünya Kupalarında pek fazla Nesta'dan söz edemiyor. İkinci kusuru ne? Bu adamın var ya PlayStation manyağı. Öyle böyle değil. Hocam bu adam hatta PlayStation oynarken parmağını kırıyor ve birkaç hafta sahalardan uzak kalıyor. Düşün yani adam PlayStation oynarken parmağını kırar mı lan? Manyak Nesta. Efsane Milan kadrosunun vazgeçilmez ismidir. Futbolcuna aslında hiç bahsetmeye gerek yok. O baktığımızda Cafu, Stam, Nesta ve Maldini dörtlüsü. Arkalarında Dida, önde Seedorf, Gattuso, Shevchenko, Inzaghi, Kakaleyti de vardı. Yedeklerde de bir de belki Inzaghi yerine Crespo'yu oynatabiliriz. O müthiş Milan kadrosundan müthiş iş yapan bir adam. Bir de Pirlo'muz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu adam bu oyunda nasıl gelmiş hocam? Hemen bakalım. Hocam 99 defansif farkındalık, 99 top kazanma var daha bir seviyedeyken. Fullediğimizde boostlayınca 98 olabilen bir oyuncu. Sıçraması müthiş 95, daha bir seviyede, fiziksel temas 90. Şurada bir özellik daha gördüm. Kafada 94, yani kornerlerde Nesta'yı alıp şey yapabilirsiniz. Kafa vuruşu deneyebilirsiniz. Ve daha bir seviye. Kafayı zaten birinci özellik olarak koymuş. Adam markacı, top kesme, mücadele ruhu, kaptanlık hepsi var. Hocam oyun tarzı yok edici bu. Yani bu adam oynar. Her türlü oynar. Oynatınca da bakalım bu gösterdiği, söylediği etkileri, teoride müthiş olan etkileri uygulamada da gösterebilecek mi? Müthiş bir oyuncu. Ve bir de adamın uzun top uzmanıymış arkadaşlar adam. Şimdi şöyle bir durum var. Topa sahipken diyor. Yani çok güzel uzun top atar. Uzun topçu kardeşlerim, size hani bir tavsiye, Nesta'yı alırsanız uzun topa devam. Evet, bizi sövdürmeye devam. Neyse konumuz bu değil. Ulan ben kayıt açtım mı telefondan? Açmışım, tamam. Dur, mail gelmiş. Ercan Çalış. Abi videonu severek izliyorum. Drogba bana ikon kartı gelecekmiş. Hesabı versem çıkar mısın ama MyClub yok. Şimdi Ercan'cım kardeşim maalesef çıkaramayım. Niye çıkaramayım ne? Çıkaramam. Niye çıkaramam? Çünkü benim kalbimi kırdı takipçiler. Ben çok fazla çekiliş yapan, takipçi hesabına ikon çıkaran bir adamdım. Ve bunu yapıyordum ben sürekli. İnsanlara para dağıtıyordum. Daha sonrasında bir çekiliş oldu YouTuber'lar Ligi'nin sonunda 1000 MyClub. Çok fazla bir şey değil. 170 liralık bir çekiliş. Ondan sonra benim bu evimde de internet altyapısı yok. Benim kaderim bu. Canlı yayın açmayı denedim, açamadım. Canlı yayın açmadan çekiliş söyledim. İnsanlar dedi ki dolandırıyorsunuz, kendi arkadaşlarınıza veriyorsunuz, şöyle böyle. Ya ben bir takipçim hesabına 2000 lira yatırabilen bir adamım. Burada kimsenin görmediği hediyeleri vermiş adamım. Çekilişler yapmış adamım. Hesapları dağıtan adamım. Top açılımlarını zaten anlatmaya gerek yok. 170 lira için sizi mi kandıracağım ki? Zaten para benim değil. Para Mustafa Dizge'nin, PES Türkiye'nin. Ve bu adamlara da ben hani siz gidin siz verin dedim. Ben hiç para muhabbetine bile girmeyeyim dedim. Bu şekilde kalbimi kırdılar. Hani çok fazla yalancısınız, dolandırıcısınız gibiydi. Ben de peki o zaman dedim. Yalancıysak yapmayalım, susalım. Kendi kabuğumuza dönelim dedim. O yüzden de takipçime top açıyorum videosu şu dönemde biraz gelmeyecek. Kırgınım bu konuda. Bunu diyenler de benim o yorumlarda her zaman çok sevdiğini söyleyen takipçilerim. Kırıldım bu konuda. Neyse, sağlık olsun. Ve hocam diğer bir konumuz ne? Konu bitti. Çok konuştuk. Top açılımına başladık. Devam. Çok konuştum. Çok konuştum. Hocam eskiden tek atardık be. Rahmetli Remzi ne güzel tek atardı be.
Sen zavallı bir adamsın.
Yıkıksın. Bitmişsin.
Yakışmadı. Şimdi hocam hemen ikinci topta Nesta istiyorum. Kesinlikle Nesta istiyorum. Bir ilk 1000 My Club'da bir ikon çıkarırsak, buna da Nesta olursa var ya tadından yenmez. 100 anlaş. Gönder Konami. Hadi bakalım. Hocam Lukaku geldi.
Lakaka.
Lukaku'nun bu aralar mutsuz olduğu söyleniyor. Inter'e gitmeye çalışıyor. Hatta <laughs> Chelsea Inter formasına benzeyen bir forma çıkarmış. Taraftar yüzünü de Lukaku yapmış. Adamın gönlünü almaya çalışıyorlar. Böyle garip bir muhabbet hocam. Sayın Nestacığım hadi bakalım. Gelirsen bana çok sevinirim. Bu adam arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam UEFA'da 4 kere yılın 11'ine seçilmiş. İtalya'da da 3 kere yılın stoperi seçilmiş bir adam. Ben bu şekilde oyuncuları çok fazla takip ediyorum. Çok fazla araştırmalarını yapıyorum. Hani hayatlarını merak ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Niyeyse insanların hayatını araştırmak, başarılarını görmek. Hocam ama gelmiyor. Gelmiyor gülüm. Şimdi 100 iptal, 100 iptal, 100 iptal. Dördüncü taktiğimiz var bizim biliyorsunuz. Hocam. Aa. Kesi geldi. Kesi az önce de gelmişti. Bozar biz hocam. 400 My Club'ımız var. Anlaş. Gönder Konami. Hocam Bakayoko falan bizi bozar. Delikanlı adama yakışmaz. Hemen gönder. Ayrıca telefondan açıyorum. Dedim belki uğurlu gelir telefon diye. Öyle bir mantık yürüttüm. Yani şu an hiç uğrunu <laughs> görmedim. Sağlık olsun. Hocam 100 anlaş. Geldi. Geldi. Aga be, Humes geldi. Aga Humes hala yaşıyor mu? Hocam 100 My Club. Hadi gönder Konami. Yakışmadı hocam. İlk 1200 My Club'ı boş çevirdik. O zaman hemen My Club yükleyip geliyoruz. Oynat bakalım. Hocam 3300 My Club yükledik geldik. Tam 500 lira verdik. Oha, ben 500 liraya full ikon hesap alırdım ya. Hocam. Nestacım gelmek zorundasın bebeğim. Lukaku git. Hani sen mutsuzsun. Gülüm beni de mutsuz ediyorsun. Bu benim gerçekten kalbimi kırıyor. Nesta'yı istiyorum. Hani Nesta bu arada yok ediciydi. Söylemişti değil mi? Çok fazla konuştum ya. Yani söylemiş miydim diye Terinka Onana gelmiş. Olmaz. Bizi bozar hocam. Pembe ekran istiyoruz. Nesta istiyoruz. Lan gönder la Botman. Aha Tolga. Tolga'yla videolar gelecek mi? Gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ama bir süre ara verdik. Anlaş. Devam. Hocam Giroud. Giroud daha pembe ekranı bulamadık. Gerçekten bu bizim kalbimizi kırıyor. Evet, yoğun trafik diyecek şu an büyük ihtimalle. Hep böyle oluyor. Hadi bakalım. Geldik hocam. Geldik. İkon istiyoruz. Pembe ekran istiyoruz. Sayın Konami yapıştır baba. Evet bu baba. Nesta gel. Nesta gel. Bak Rijkaard'ımız var. Ronaldinho gelirse çok da mutlu etmez açıkçası. Çünkü Barcelona Ronaldinho'muz var. Nesta olabilir bu. Nesta. Nesta bu Nesta. Evet. Evet. İkisi de esmer diyelim.
Oh be, ilk ikon Nesta oğlum. Elimize kolumuza sağlık. Kendimizi tebrik ediyorum. Hocam Nesta'yı çok rahat bir şekilde çıkarabildik. Çok rahattan kastımız kaç? 1400 MyClub'a çıkarmayı bildik. Hocam şimdi bu gidelim bu Nesta'yı bir fullleyelim bakalım. Fullleyince kaç oluyor? Nasıl oluyor? Hemen geri diyelim hocam. Ulan potlardan kim gelmiş lan? Potları merak ettim ha. Önemli pot kim? Messi var. Pilot Duygu olarak. Hocam Alba var. Pau Torres miydi bu? Evet. Hocam oynatılır mı bilmiyorum. Bu Ciro pek oynatılmaz. Milik de bence oynatılmaz. Bunlardan dikkat çekici oyuncular varsa yorumlara yazın. Falcon gelmiş, tamam. Aha kim bu? Ne kökçüydü lan bu? Ne kökçüydü? Türk mü? Unuttum bak. Çocuğu unuttum. Hocam alınabilir pilotik varsa yorumlara yazın. Onlar için de top açılımı yaparız. Şimdi geri diyelim. Çünkü ben Allah var araştıramadım. Çünkü sınavdan sınava koşuyorum dediğim gibi. Takımım, oyuncular, sırala, imzalama tarihi. Hocam Nesta antrenman. Gel abi Nesta'cığım. Şurada bir versek 100 binlik. Doyurur mu seni hayatım? Seni doyurur mu Nesta'cığım? Bakalım. Hocam 21 olmuş, tamam. Oo normal 96 oluyormuş. Bak ben 95'te kalır diye düşündüm. Çünkü diğer uygulamalardan baktığımda gelmemişti daha. Yüklenmedi. Aa. PES Hub'a falan yüklenmedi. Bilemiyordum kaç olduğunu. Güzel. Güzel. Hocam az daha şey yapak. Şunlardan verek. Bu gereksizlerden. Geliyorum. Tamam. Bekle. Bekle. Oha 97 mi oluyor butsuz? Hayda. Oğlum oynatılır lan. Oğlum senin özelliklerin ne oldu şimdi bu 97 oluyorsa? Şu an bak gele gülüm hayatım bir tanem. Neredesin sen? Nestacığım. Uf kadro dehşet olmadı mı? Oyuncu aynısı bakalım bakalım. Hocam kafa 98'e çıktı. Lan Ronaldo'nun böyle kafası yok. Sıçrama 99, fiziksel temas 96, dayanıklılık 99, defans farkında 99, top kazanma 99, agresiflik 95. Hacı adam Campbell'a, Cannavaro'ya kafa tutabilir bak. Yok edici özelliği de var ki kafa tutabilir. Hani ben böyle özellikler beklemiyordum açıkçası. Bilmiyorum, çok merak ediyorum. Bunun deneme videosunu da çekeceğim. Şimdilik bu kadar yeterli. Hani uzun video yapıp da milleti sıkmaya da gerek yok babacım. Evet, top açılımımız videomuz böyle. Nesta'mızı aldık, yapıştırdık. Bundan bir sonraki videoda büyük ihtimalle Nesta deneme videosu olacaktır. Kaçırmayın derim. Bildirimleri açın ki videonun bildirimi de gelsin. Hocam kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğenenler kendini belli etsin yorumlarda. Diyorum ya size kimler çıktı onu da yorumlara yazın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.